Zaten. Hadi gel köyümüze geri dönelim. Yazgıların düğününde halay çekelim. Büyük şehir bizi yiyip yutacak. Ah, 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 geviş getirecek miydi neydi ya o laf?
Kestik.
Büyükşehir bizi çiğneyip yutacak, bu caddelerinde öğütecek ve tükürecek.
Nerede o hıyar?
Sahnelerden evvel bir zahmet şaka organizasyonu yapacağına ezber yapsan.
Pardon?
Evet arkadaşlar, bir beş dakika çay arası verelim. Bu arada Emir laflarına baksın.
Ah, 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 çok sert. Açılay, sen sevgilini fırça mı atıyorsun ya?
Tabii ki hayır tatlım.
Ha.
Sevgilime değil, oyuncu arkadaşıma fırça atıyorum.
Hey, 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 mola, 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 mola. <laughs> Aa, bir haftalık ilişkide sen bu kadar kapris yapacaksan yani.
Kapris değil ki bu. Konsantre olamıyorsun, benim de oyunumu bozuyorsun.
Dün gece öyle demiyordun ama. Dün gece oyunumdan memnundun. Gayet de adam adama oynuyorduk. Ben hücumda, sen defansta.
İşle aşkı karıştırmayalım. Ne kadar kırıcı konuşuyorsun Emir ya. Ayrıca şu anda fısıldayarak konuşman hiçbir şeyi fark ettirmiyor. Çünkü bütün sesçiler bizi dinliyor. Esra.
Merhaba.
Ah, okey. Biz profesyoneliz. İşle aşkı asla karıştırmam. Ben zaten oyuncu arkadaşım Açılay'a sinirlendim. Sevgilim Açılay'a değil. <laughs> Ah, okey. Ortamımız hoş, modumuz güzel. Aa, oyuncu arkadaşım Açılay Hanım bir beş dakika çayını içsin. Ben de ezber yapayım o zaman. <laughs>
Esra, şu bizim Mehmet var ya.
Kim o hocam?
Ya şu oyuncuları tanı artık Esra. Sen yardımcı yönetmensin ya. Aşiret tetikçisini kim oynuyor bizde?
Ahmet abi.
Ahmet kim? Neyse, e, bu çocuk başka bir sette daha çalışıyor galiba. Az önce kostümlü haliyle geldi.
Haberim yok vallahi.
Ötekiler yalan dolan da bu belli. Başka diziye takılıyor. Bıyığını falan çıkarmadan koşmuş gelmiş, beni gördü, tedirgin oldu, sıvıştı. Kaç para veriyoruz biz buna?
üç yüz falan gibi bir şeye geliyor galiba.
Hiç sevmem sezon biterken başka diziye oyuncu kaptırmayı. Sen buna helalinden sek, ye, altı yüz ver.
Tamam hocam.
Ha merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz? Çekim mi çekiyorsunuz canım?
Hmm, yapımcı para kazanacak diye güneşin altında beziyoruz işte.
<gasps>
Duymamıştır inşallah.
Adam T Fizan'da nasıl duyacak?
Mikrofon var bizde.
Ha, T oradan her şeyi duyuyor öyle mi? Ses oraya intikal ediyor. Aa, neler yapıyorlar ay çok değişik. <clears throat> Canım, e, bunlardan satılıyor mu acaba? Hayır, e, bizim ev büyük ya hani ses duyuramıyoruz o bakımdan. <laughs>
Bana ne ya senin orandan burandan, Allah Allah.
Ben şirketin refahı ve esenliği için bilgi veriyorum Sayın Çakırlar. Yarın bir atak anında bu krem bittiyse reisten bir performans alamaz. Tüm operasyon çöker. Bu ne ya?
Hah gel reis.
Gel reis, gel, gel.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.